Bugün oldukça ilginç bir konuya bakıyoruz. 1400 yıllık bir ayet ve bu ayetin günümüzdeki bir çatışma, yani Gazze'deki durum için nasıl yorumlandığını ele alan bir metin var önümüzde. Bu kaynak metin bu eski ayeti temel alarak şaşırtıcı derecede güncel bir analiz sunuyor. Peki bu nasıl olabilir? Yani bir odaya girme adabı ile ilgili bir kural modern bir savaş alanını nasıl açıklayabilir? Gelin bu kadim mahremiyet yasasından günümüz olaylarına nasıl keskin bir çizgi çekildiğini ve bu temelde ne kadar güçlü, bir o kadar da kışkırtıcı bir argüman inşa edildiğini adım adım inceleyelim. Bu argümanın temelini anlamak için her şeyin başladığı yere, yani ayetin kendisine dönmemiz gerekiyor. Bahsettiğimiz ayet, Nur suresinin 58. ayeti. Kaynak metin bunu adeta ilahi bir mahremiyet yasası olarak ortaya koyuyor. İşte her şey bu kelime etrafında dönüyor. Mahremiyet. Kaynağın bize söylediği şey şu: bu sadece özel hayatın gizliliği demek değil, çok daha derin bir anlamı var. İnsan onurunun ta kendisi olan kutsal, dokunulmaz bir alandan bahsediyoruz. Peki bu mahremiyet yasası nasıl işliyor? Kaynağa göre 3 sac ayağı var. Birincisi izin, yani birinin alanına girmeden önce rızasını almak zorundasınız. İkincisi sınır, yani ortada korunması gereken bir alan var. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi dokunulmazlık, yani o alan kutsaldır, dokunulamaz. İşte şimdi konu daha da ilginç bir hal alıyor. Çünkü ayet sadece mahremiyete saygı duyun demekle kalmıyor, aynı zamanda bu mahremiyetin ne zaman en kritik olduğunu da söylüyor. Bu detay argümanın nasıl bir sonraki seviyeye taşındığını bize gösterecek. Ayetin işaret ettiği üç özel vakit var. Sabah namazından hemen önceki o erken saatler, öğlen, insanın dinlenmeye çekildiği o istirahat anı ve gece, yatsı namazından sonraki o derin sessizlik. Kaynağın yorumu çok net. Bunlar bir insanın en çıplak, en savunmasız olduğu anlar. Ayetin mesajı da aslında çok açık ve net. Bu vakitlerde izinsiz girmeyin diyor. Bir insanın en özel anına, alanına tecavüz etmeyin. Yani bu savunmasızlık anlarını koruma altına alan ilahi bir kalkan gibi adeta. İşte tam bu noktada kaynak metin o büyük adımı atıyor. Bu binlerce yıllık ilahi mahremiyet ilkesini alıyor ve bugünün dünyasına Gazze'deki sahanın gerçekleriyle yüzleştiriyor. Bir yanda ayet, diğer yanda sahadaki durum. Karşılaştırma gerçekten çok çarpıcı. Nur Suresinin 58. ayeti diyor ki, izin almadan girmeyin. Kaynağın sahadan yaptığı çıkarım ise bunun tam tersini söylüyor. Ne hava sahası senin, ne toprak senin, ne de mahremiyet diye bir şeyin var benim için. Zıtlık burada daha da keskinleşiyor. Ayet evin kutsallığına dokunma derken kaynağın argümanı şu, ben evleri yok ediyorum. Yani ayet bir evin eşiğini korurken sahadaki durumun bizzat o evin duvarlarını, odalarını ortadan kaldırmak olduğunu iddia ediyor metin. Ve belki de en can alıcı karşılaştırma bu. Ayet ne diyordu? Bir insana en savunmasız anında saldırmayın.
Peki kaynak ne diyor? Benim saldırdığım an tam da o an. Yani o üç kutsal vakit, sabah, öğle ve gece, korunması gereken değil, özellikle hedef alınan zamanlar haline geliyor bu yoruma göre. İşte bu noktada kaynak argümanını bambaşka bir seviyeye çıkarıyor. Diyor ki, Nur 58 ayeti basit bir ev adabı, bir görgü kuralı değildir. Bu, mazlumu korumak için indirilmiş ilahi bir savaş hukukudur. Bakın bu çok ama çok güçlü bir iddia. Yani bu yorumu takip edersek ayetin anlamı tamamen değişiyor. Artık kapıyı çalmadan içeri girmemekten bahsetmiyoruz. Güçlünün savunmasız olana nasıl davranması gerektiğini belirleyen ilahi bir yasal çerçeveden bahsediyoruz. Buradaki en kritik nokta şu, kaynağa göre bir insanın mahremiyetine, yani o en özel kutsal alanına saldırmak sadece bir insan hakkı ihlali değil. Bu, Tanrı'nın çizdiği bir sınırı aşmak demek. İlahi bir sınıra karşı bir başkaldırı. Peki tüm bu analiz nereye varıyor? Kaynak argümanını sonuca bağlarken bu ilkeleri alıp çiğnendiğini iddia ettiği çok daha temel, evrensel değerlere tercüme ediyor. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Kaynağın argümanına göre izin ilkesini çiğnemek aslında adaleti çiğnemektir. Mahremiyeti yok etmek, onuru yok etmektir. Ve bir insanın sınırını ortadan kaldırmak en temel insan hakkına saldırmaktır. Ve bu derinlikli analizi kaynak metinden alınan son bir cümleyle noktalıyoruz. Bizi insan kutsallığını ihlal etmenin sonuçları üzerine düşündüren oldukça dokunaklı bir söz. Mazlumun duası göğe çıkar, arş titrer, hüküm iner.